Gel yap bakayım, bak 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 bak.
Hadi gidelim.
Kızlar.
Gidelim.
Kızlar, size bir sürprizim var.
Ne?
Hazır mısınız?
Teyze.
Hazır mısınız? Sizi Şirinler Köyü'ne götürüyorum.
Aa!
Şirinler Köyü'ne gitmeye hazır mısınız?
Evet.
Hadi o zaman koşun Şirinler Köyü'ne. Hadi Hira koşun. Tren geçiyor.
Farklı yerleri var.
Anneciğim, Şirinler Köyü tepede değil, düşersiniz, ne yapıyorsunuz?
Anne ama bak burada.
Hadi yavaş yavaş aşağı inin. Hira tepede değil. Yanlış yere gidiyorlar arkadaşlar. Islak, sakın oturma Aybüke, ıslak. Hira. Arkadaşlar Hira tepeye çıktı.
Ay canına.
Tepeye çıktı.
Buradan da Aybüke buradan da gidiliyor.
Hira tepeye çıktı. Hira buraya gel. Hira aşağıya doğru gel. Göremiyorum Hira'yı. Hira Şirinler Köyü'nü buldu. Hira Şirinler Köyü'nü buldu. Aybüke Hira buldu Şirinler Köyü'nü. Koş. Koş sen de. Arkadaşlar Şirinler Köyü'ne geldik. Bakın. Hira Şirinler Köyü'nde Aybüke ile beraber kuzeniyle. Çok güzel.
Ne güzel ya.
Girdiniz mi Şirinler Köyü'ne?
Aa! Biraz sesim çalıyor bak. Dedi. Bu sesimi beğendin mi? Hayır.
Arkadaşlar Şirin Baba'nın evi hangisi acaba?
Gittik o sallanıyor. Bir.
Ay çünkü kırılmış. Bu Şirinler bu köyü terk etmişler galiba arkadaşlar.
Aa evet filmde.
Evet.
Aa şuna bak Aybüke.
Buldun mu Şirine'yi? Pardon, Şirin o, Şirin'le değil. Koşun bakalım. Arkadaşlar Şirinler Köyü'nde gezimiz sürüyor. Bakalım kimi buldular? Hangi Şirin bu?
Yemek.
Hangi Şirin?
Şirin, ressam Şirin.
Ressam Şirin'i bulduk.
Yılan mı bu?
Aa, Ressam Şirin'i bulduk. Merhaba Ressam Şirin. Bu senin evin galiba, öyle mi? Hira, onun evi mi burası?
Evet. Evet, evet. Benim evim.
Aa, bu Şirin konuşuyor.
Aa bakın.
Hira, konuş bakayım Şirin'le. Bu konuşuyor bu Şirin.
Şirin, senin adın ne? Benim adım Reklamda Çivi. Şirin, çünkü Şirin.
<laughs> Aa, arkada Aybüke varmış. Kaç tane ev yapmışlar Şirinler Köyü'ne?
Bekle.
Bir, iki, üç, dört tane ev yapmışlar. Hadi Hoşça kal Şirin.
Ettehiyyatü lillahi ve salavatü ve tayyibat. Esselamu aleyke eyyühen nebi ve rahmetullahi ve berekatuhu. Esselamu aleyna ve ala gayri.
Aa Hira, Etteyyatü'yü ezberlemişsin.
Evet. Evet.
Vay arkadaşlar, Hira iki günde Etteyyatü'yü ezberledi. Bir daha okusana.
Evet. Ettehiyyatü lillahi ve salavatü ve tayyibat. Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuhu. Esselamu aleyke eyyühen.
Esselamu aleyna.
Esselamu aleyna ve ala ibadillahi lihin eşheden la ilahe illallah ve
Ay. <laughs> Hafsa da gülüyor.
abduhu ve rasulü.
<laughs> Hafsa da gülüyor onu izlerken.
Evet.
Peki Etteyyatü'yü ezberleyen Hira'ya kocaman bir pasta sözümüz vardı arkadaşlar.
Oley alalım.
Ama pastayı bugün alamayacağız. Onun yerine vazgeçtik. Ne yapacağız Hira?
Adudu bu.
Evet, Hira telefonumu eline alacak ve istediği abur cuburlardan istediği kadar sipariş verecek arkadaşlar. <laughs> Hazır mısın Hira? Hafsa ile nasıl oynuyor? Bakın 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 bakın.
Bu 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 bu.
Bayılıyor Hafsa ablasına, bayılıyor. Hadi hadi. Oynamak mı istiyorsun? Hadi siz oynayın, sonra sipariş verelim o zaman.
Hayır.
Şimdi mi?
Şimdi.
Hadi bakalım, al telefonu.
Şimdi.
Hadi otur o zaman.
Şimdi.
<laughs> Hadi otur bakalım.
Aldım.
Otur bakalım.
Aldım.
Ay Allah'ım, bakışa bak. Ablasına bakışa bak. Ablasına bakışa bak. Hadi bakalım, hemen siparişi versin Hira arkadaşlar. Hira internet üzerinden abur cubur siparişlerini veriyor. Bir önceki abur cubur videomuzu hatırlıyorsunuz arkadaşlar. Hira çok coşmuştu. Durduramamıştım. İmdat diye bağırmıştım. Bakalım bu sefer ne yapacağım? Ama kota belirledim. yirmi beş T L'yi geçmeyecek.
Anne.
yirmi beş T L'lik abur cubur siparişini internet üzerinden veriyor.
Ee,
Bakalım neler alacak?
bakma.
Beraber göreceğiz. Sürpriz. Videonun sonuna koyuyoruz, tamam mı?
Anne üç T L.
Etteyyatı ezberledi. Yaşasın.
Anne üç T L.
Hiracığım, siparişlerin geldi.
Efendim?
Ben de merak ediyorum neler aldığını.
Anne.
Hadi aç bakalım.
Hiç bilmiyorsun tabii.
Arkadaşlar siz de merak edin.
Dezenfektan sıktın mı?
Sıktım tabii, sıkmadan olur mu? Dök bakalım neler almış Hira.
Ta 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 ta.
Ben, sen tabii ne aldığını biliyorsun, biz bilmiyoruz arkadaşlarla. Hemen bakalım.
Hadi.
Koy bakalım. Arkadaşlar neler almış Hira?
Bunları aldım.
Oo, sen canın kek istemiş galiba. Aslında ben sana kek yapmıştım.
Çikolata.
Niye bu kadar kek aldın?
Çikolata, Dido. Dido'yu çok seviyorum.
Oo, bir sürü kek almış.
Bir de jelibon, bir de kek.
Haribo jelibon almış.
Bu da anne bu Ne biliyor musun?
Şimdi Ne?
Cupcake bu.
Öyle mi?
Hı hı.
<laughs> Pop cake. Evet, adı da öyleymiş zaten. Pop cake, pop cake. Senin canın bu kadar kek mi istedi bugün?
Cup. Evet, şimdi bir tane alacağım, yiyeceğim.
İyi, hadi bakalım, afiyet olsun. Arkadaşlar Ettehiyatü'yü ezberledi. Bunların hepsini tabii ki hak etti. Afiyet olsun.
Acaba hangisini yesem?
Hangi abur cubur yese acaba? İstediğini ye.
Bu.
Afiyet olsun.
Ama bu çok küçük.
Küçük değil bence, yeterli. Hepsini yemek yok ya. Tamam mı?
İyi.
Zararlı o kadar çok abur cubur.
İyi.
Tamam mı?
Anladım.